Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda noktalama işaretiyle ilgili konu anlatımı yapmıştık. Bu videomuzda soru çözümü yapacağız. E, T Y T'de bu konuyla alakalı en az üç dört soru geldiğini unutmayın ve bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Birinci sorumuzdan başlayalım. Önce soru kökünü okuyorum. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Savaş bir toplumun, bir ulusun veya devletler topluluğunun kendi isteklerini başka bir ulus ve devletler topluluğuna zorla kabul ettirmek amacıyla giriştiği mücadele şeklinde tanımlanıyor. Burada bir tanım cümlesi var. O yüzden e, öncelikle ben bunu bir tırnak içine almayı istiyorum. Cümlenin sonuna da noktamı koydum. Çünkü herhangi bir soru cümlesi değil. Şıkları eleyerek gidiyorum. Tırnak işaretiyle başladım. Tırnak işaretiyle başlayan sadece bu ikisi var. Dolayısıyla şansımı yüzde elliye düşürdüm. Bir toplumun virgül, bir ulusun veya devletler topluluğunun kendi isteklerini, yine virgül koydum. Tırnağımı kapattım. Sonuna noktalama işaretimi koydum. Cevabım Adana. Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Tanzimat döneminde demiş. Ne yapacağım? Özel isme gelen eki kesme işaretiyle ayıracağım. Daha sonra tırnak açtım. Sanat toplum içindir. Sanat virgül toplum içindir nokta. Yine tırnağımı kapattım. Hakim olmuştur nokta. Kesme işareti, tırnak, virgül, nokta. Yine tırnağımı kapattım ve nokta. Cevabım Bursa. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraçla belirtilen yere noktalı virgül getirilmelidir? Şimdi noktalı virgülün kullanım e, amaçlarını, yerlerini bir hatırlayalım sizinle birlikte. Bazı şairler eserlerini oluştururken imgelerinin yanında gerçek anlamlı sözcüklere de sıkça yer verir. Burada tır, e, noktalı virgül getirmeme gerek yok. Eserlerinde bireyin iç dünyasını ele alan yazar, virgül, bazı eserlerinde toplumcu bir çizgide yer alır. Yine değil. Günümüz yazarlarının en büyük sorununu güncellikten uzak olmalıdır, olmalarıdır diyen eleştirmen haksız sayılmaz. Burada yine başkasının sözünü aktardığı için virgül kullanmam daha doğru. Milli Edebiyat döneminde Mehmet Emin Yurdakul şiirde, Yakup Kadri Karaosmanoğlu hikaye ve romanda ünlü isimlerdir. Burada şiirde dedikten sonra noktalı virgül kullanmam daha doğru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Maddi ihtiyaçları gidermek amacıyla yapılan sanat kalıcı özellikler gösteremez. Ne yapmış? Özneden sonra virgül kullanmış, sonuna da nokta koymuş. Doğru. Bizimle birlikte buraya gelen herkes yıllar sonra yine burada bulaşacakmış demek. Yine özneden sonra virgülünü kullanmış, sonuna noktasını koymuş. Doğru. Matematik sınavından hemen sonra okula geçti. Ertesi gün yapılacak sınava hazırlık yaptı. İki tane ayrı cümleyi ayırmak için virgül kullanmış, sonuna nokta koymuş. Doğru. Kış gelip de havalar soğudu mu bu canlı sokaklar ölüm sessizliğine bürünüyor adeta. Burada mı mi ekinden e, sonra virgül kullanılması yanlış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırıldığında cümlenin anlamında bir bozulma olmaz? İhtiyar adama doğru uzun uzun baktıktan sonra cümlelerini ardı ardına sıraladı. Şimdi burada virgül olmasaydı sanki bu ihtiyar e, adamı niteliyormuş gibi olacaktı. O yüzden virgülün kullanılması doğru. Çocuk odasını toparlamak istemediğinden eline bu sabah başladığı kitabı aldı. Ne yapmış? Araya virgül koymuş çünkü çocuk odası değil, odasını toplayan bir çocuk. Doğru. Genç doktora durumun nasıl olduğunu sorup hastaneden dışarı çıkıverdi. Yine aynı şekilde eğer virgül olmasaydı sanki doktor gençmiş gibi bir anlam çıkacaktı. Diğerine bakalım. Yaşlı teyzeye bir adım attı. Bir anda duyduğu sesle ne yapacağını şaşırdı. Yaşlıdan sonra virgül kullanmış. Teyzenin yaşlı olmadığını göstermiş. Yine bu da doğru. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki fotoğraflardaki bu küçük kızın ne çabuk büyüdüğüne inanamadım. Burada herhangi bir kullanım e, şeyi yok. Eğer olmasaydı da bir anlamda bozulma olmazdı. Diğer sorumuza geçiyoruz. E, bu parçadaki numaralanmış yerlere getirilecek noktalama işaretleri ikişerli gruplandığında hangisi dışarıda kalır? Gol atan futbolcuları düşünün. Nokta. Top kaleye girer girmez ne yaparlar? Soru işareti. Kollarını kaldırıp yana açarak koşmazlar mı? Yine soru sormuş. Soru işareti. iki ve üç birlikte eşleştirdim. Gol attıkları an virgül kendilerini en başarılı ve dolayısıyla güçlü hissettikleri anların başında gelir. Nokta. Birinci ve beşinci de aynı. O zaman dört numara dışarıda kaldı. Bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Ankara, İzmir, İstanbul ve Muğla'dan daha güzel bir şehirdir benim için derdi hep. Şimdi burada e, İzmir ve İstanbul arasına virgül koyarsam şuraya koymam bir e, özneyi ayırmış olsam da anlam karışıklığına sebep olacak. Dolayısıyla Ankara'nın bu şehirlerden daha güzel olduğunu belirtmek için Ankara'dan sonra noktalı virgül kullanmam daha doğru olacak. Cevabım Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? İkinci Mahmut birçok alanda yenilik yapmış önemli padişahlardan biridir. Sıra sayı bildiren e, şeyden sonra nokta kullanmış, doğru. on dördüncü on beşinci yüzyılda edebiyatımızın farklı anlayışlardan beslendiğini söyleyebiliriz. Yalnız biz bunları belirtirken araya kısa çizgi çekiyorduk hatırlarsanız ve anlamı katması için. Yani bana on dördüncü ve on beşinci yüzyılda e, anlamını vermesi için buraya kısa çizgi kullanmam gerekiyordu. Dolayısıyla burada bir noktalama yanlışı yapılmış. Cevabım Bursa. Hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? bin dokuz yüz otuz sekizde ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybettik. Doğru. Hisar'a karşı oturup saatlerce dertleşirdik hoyrat akşamüstlerinde. Doğru. Yine özel isme geleni ayırmış. Burada ayırmış. T V'yi açıp en yakın arkadaşımı görünce ne diyeceğimi bilemedim. Kısaltmadan sonra kullanmış. Doğru. Burada A'dan Z'ye kadar her ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz eşyalar mevcutmuş. Yine burada harflerden sonra kullanmış. Doğru. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün ikinci sınıfında okuyormuş. Yalnız burada ayırmada yanlış yapmış. İkinciyi bu şekilde değil, böyle göstermesi gerekiyordu. Dolayısıyla yanlışlık olmuş. Cevabım Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hayat bizlere yaşamayı, inanmayı, iyi düşünmeyi ve gülümsemeyi öğretti. Eş görevli sözler. Kapılardan, pencerelerden soğuk geliyor. Hava gittikçe daha da sertleşiyordu. Kapılardan, pencerelerden arada virgül kullanmış. Yine eş görevli sözcükler. Umut kaybedecek bir şeyin kalmadığını düşündüğünde avucuna dökülen son şanstır. Burada umut özne görevinde, özneyi belirtmek için virgül kullanmış. Bunlardan farklı bu olabilir diye düşünüyorum. Ağlamayı, gülmeyi ve sevmeyi asla ihmal etmeyin. Yine aynı şekilde eş görevli sözcükler. Planladığımız çalışmanın gerçekleşmesi için beni, onu ve Ali'yi görevlendirdiler. Yine eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanmış. Tek farklı olan Ceyhan. Cevabım C.
Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Ee, sonbahar yaprakları hüznü paylaşır gibi birbiri ardına dökülüyordu. Virgül kullanmış. Doğru. Ankara İstanbul otobüs seferine bakmak için bilgisayarı açtı. Ve anlamı katmak için doğru. Ah ah nerede o eski günlerimiz diye iç geçirdi. Ünlem kullanmış. Virgül. Çünkü başkasının sözü. Sonuna da nokta koymuş. Doğru. Ne bizimle geliyor ne de evde kalmak istiyor bu çocuklar. Ne yapıyorduk? Bağlaçların arasına virgül koymuyorduk. Zaten bana yanlış olanı soruyor. Cevabım Denizli. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? İlk çağlarda uzunluk ölçümü için Nil üzerindeki Çaldes'te kralın dirseği yaygın bir standart olarak kullanılmıştır. Bugünkü birimlerle kral dirseği dört yüz altmış üç virgül üç milimetreye karşılık gelir demiş. Ama ne yapıyordum ben sayıların arasına ondalıkları göstermek için virgül değil nokta kullanıyordum. Dolayısıyla cevabım Bursa. Çünkü bana yanlış olanı sormuş. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış cümlelerde kullanılan virgülün görevlerinden birisi değildir? Sevgili kardeşim, bugün senin doğum günün. Sevgili kardeşimden sonra virgül kullanmış, yani hitap cümlesi. Dolayısıyla eledim. Okulum en rahat hissettiğim yer buraya uzak. Ne yapmış? Okulunun en rahat olduğu yeri e, belirtmiş. Dolayısıyla bu bir ara söz. Ara sözlerin başına ve sonuna virgül konuluyor. D'yi de eledim. Çocuklar bahçede oynuyor. Adam saatlerdir gazete okuyordu. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanmış. Oynuyor bir cümle. Adam saatlerdir gazete okuyor diğer cümle. Akşam, yine akşam, yine akşam. Eş görevli sözcükler. Dosyalarını, bilgisayarını ve kalemlerini buradaki masanın üzerine bırakmış. Özneyi belirtmek için kullanmamış. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisine noktalama işaretleri getirilmelidir demişiz. Doğada birçok alternatif enerji kaynağı sunulmaktadır. İki nokta konulmuş. Güneş enerjisi virgül, rüzgar virgül, su virgül, jeotermal enerji virgül, biyokütle. Yine devam edeceği için sonuna üç nokta getiriyoruz.
Bu parçada numaralanmış yerlerin hangilerinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Başarılı olmanın birçok yolu var. Açıklama yapacağı için iki nokta koymuş. Bu yolların farkına varmaksa zor değil. Yeterince inanmak, başarı merdiveninin büyük bir kısmını çıkmak değil midir? Başaracağımıza inandıktan sonra ise geriye emin adımlarla yürümek kalıyor. Başarılı olmanın birçok yolu var. Sanırım burada iki noktayı çok erken kullanmış. Dolayısıyla bunu eleyebilirim. Ee, başaracağımıza inandıktan sonra geriye emin adımlarla yürümek kalıyor. Bu bir eksik cümle değil. Buraya üç nokta koyması yanlış. beş ee, olanları olmayanları elesem geriye bu ikisi kalıyor. Yeterince inanmak virgül kullanmış, küçük harfle başlamış, doğru. Dolayısıyla üç de doğru. Şıklardan gittiğim zaman bile B şıkkının doğru olduğunu bulabiliyorum. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde hiçbir noktalama işareti kullanılamaz? Dostluk, zorlu yollarda yürürken ve bir başına kaldığın zamanlarda omzunda hissettiğin bir eldir. Tam düşecekken seni ayağa kaldırır. Omzunda hissettiğin bir el. Nasıl el? Omzunda hissettiğin bir el. Ben tamlamaların arasına herhangi bir noktalama işareti kullanamam. Dolayısıyla cevabım Ceyhan.